Mak Tuning'den herkese merhaba. Bugünkü misafir aracımız iki bin on beş model bir Ford Ranger T altı. Dönüşümlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Aracımızı detaylı bir şekilde anlatalım. Şimdi aracımıza öncelikle iki bin on beş model olan arabayı iki bin yirmi iki model F yüz elli Gen üç body kitimizde arabamızı iki bin yirmi iki model yapacağız. Bu gördüğünüz gibi bu canavarlar yirmi inç jant ve lastiğimiz yapılacak. Ekstra olarak da yirmi santim yükseltme yapacağız. Jantlarımızla beraber yaklaşık otuz otuz beş santim kadar bir verim alacağız. Yükseklik alacağız. Panjurumuzun arkasına çakar eklenecek. Tavanımıza ledli mum vizörlerimiz eklenecek. Kapı kaplamalarımız eklenecek. Aracımızın ön üç parçası, kaputu, çamurluğu, farı, stopu komple değişecek. iki bin yirmi iki model bir F yüz elli olacak. Bu aynamız sökülecek. Yerine F yüz elli kısa tip ayna gelecek. A Q M yan basamaklarımız eklenecek. Demode olan bu kabinimiz sökülecek. Yerine sürgülü kapağımız gelecek. Arka kısımda gel istersen. A Q M bu tampon sökülecek. A Q M demir arka tamponumuz eklenecek. Ve ekstra olarak bak Ford yazılı bagaj kaplamamız yapılacak araca. Aracımız A'dan Z'ye iki bin yirmi iki model bir F yüz elli olacak. Dolular dolusu bir F yüz elli, dolular dolusu bir canavar. Sizlerle diyoruz. Herkesi Mak Tuning'e bekliyoruz. YouTube ve Instagram'da bizleri takip etmeyi unutmayın.
Evet Kürşat, şimdi arka tamponumuzun ayaklarını monteledik. Bunları herhangi bir şeyle sıkmıyoruz şu anda. Burayı hizaladıktan sonra sıkım işlemlerini yapacağız. Arka tamponumuzda özel ayaklardır bunlar. Aracımızı yükseltme işlemi yaptırdığımız için yükseltilmiş ayak sipariş verdik. Şimdi bu arka kısmını şu anlık bitirdik. Arkayı toplamamız lazım. Ondan sonra devam etmemiz lazım. Parçalarımız boyada. Önce bir aracımızı üzerinde monteledik. Ondan sonra ayarlarını yaptıktan sonra boya gönderdik. Aynamızı taktık şu anda. Aynamız katlanır modelde olacak. Şu an jelatin hala üzerinde. En son final kısmında işlemi bitireceğiz. Kapı kollarını siyah kapladık. Aracı biraz dışarıda bıraktık. Yağmur yağdığı için biraz pislendi. Aynamızın daha elektriğini bağlamadık. Ön tarafta ise e, farların elektrik tesisatıyla uğraşıyoruz şu anda. Bu arada şuradaki F işareti F yüz ellinin bence F'sidir diye düşünüyorum. Elektrik işlemlerinde şöyle bir işlem oluyor. Şimdi arabamız iki bin on beş modeli olduğu için elektrik tesisatında sökük soketi olmuyor. Şöyle bir işlem yapmıyoruz biz tabii ki. Ben size yapılmış halini göstereyim. Şu anda elektrik tesisatında ayak kısmında olduğumuz için sadece bir işlem deniyoruz. Kürşat, buradan bir gösterelim elektrik tesisatını. Burada her şeyi erkekli dişli bir şekilde, tırnaklı bir şekilde yaptık. Daha sonrasında bu far sökülmek istediği takdirde yani rahat rahat sökülebilecek. Arabanın herhangi bir sigortadan çıkma gibi işlemi yok. Ceyran vermeyelim mi? Bir bakalım farlarımız ne durumda.
Ver bakalım.
F yüz ellinin F'sini yapıyor şu anda. Kısalardayız şu anda. Uzun yapıyorum. Dörtlümüze de basalım.
Aracımızın ön kısımlarını bitirmek üzereyiz. Boyadan parçalar geldikten sonra monte işlemlerini beraber beraberiz. Mantık lüks kalite film yapacağız. Genelde ön ve arka camlarda yüksek klasman arabalarda olur bu cam filmi. Yanlara ise üç numara cam filmini yapacağız. Hatta size bunu makineden de göstereceğim. Şimdi en arka camdan başlayalım bir. Araba o kadar yüksek ki yukarı çıkmak zorunda kalıyorum çünkü yetişemiyor boyum. Filmin ısı kırma oranı yüzde seksen dörde kadar ısı kırıyor. Gerçekten lüks bir film. Yani bu filmin ısı kırması neye yarayacak yani? Aracın öncelikle yakıt tasarrufundan tutun, içerideki konfora kadar her şey sizin tamamen avantajınız olacak. İçerideki döşemelerin bile sararmasına, vıcık vıcık olmasına, ne bileyim hani deform olmasını engelleyecektir. Yakıttan bile emin olun yüzde on, yüzde on beş belki tasarruf yapacaksınız yaz aylarında. Havalar sıcakken klimanızı dörtte değil belki de ikide kullanmanıza sebep olacak. Ön ön cam filmimiz de çok iddialı. Onda ise yüzde seksene kadar ısı kontrolü mevcuttur. Hatta numarası da neredeyse sıfır elli sıfır yirmi beş civarına geliyor. Arabamıza komple en ön cam dahil cam film işlemlerini de yapalım. Ondan sonra kaportaya devam edeceğiz zaten. Ranger'ımızın arka çubuklarını taktık, stoplarımızı taktık, bagaj kaplamasını taktık. Şimdi sürgülü kapağımızı takacağız. Sürgülü kapağımızı önce dışarıda yapboz gibi birleştirme işlemlerini yapıyoruz. Daha sonra takım işlemlerini yapacağız. Ondan sonra üstüne roll bar gelecek. Değişik roll bar. Ben de ilk defa takacağım. Ama fotoğraflarda çok iyi gözüküyordu. Farklı bir araba olsun diye o roll bar'dan takacağız. Montaj kısmını sizlerle beraber devam edelim. Onları hızlandırıyoruz. Şu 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 yapıyoruz. Kurtaş gel bakayım bir. Kaslı kollu olan bir arkadaş ihtiyacım var. Senin gibi çok şeye ihtiyacım yok Emre. Spora gidiyorsan boş.
Yazın geleceksiniz abi.
Sensin. En tehlikeli sensin. Şimdi Küçük abini izle, Rizeli. Her yıl tonlarca çay kaldırıyor. Zoom yapma adama. Renk değişikliği mi orada? Tamam, okey. Montajlara devam. Ford Ranger aracımızın arka kısmı bitmek üzere. Sizlere bunu göstermek isteriz. A Q M'in S on modelini taktık. Aşağıya hemen sürgülü kapak taktık. Zaten bagaj havuzumuz kendisi vardı. Diğer malzemeyi de göstereceğim. Ama önce bir S onun yani A Q M'in S on modelinin malzeme testini yapalım. Sonuçta malzeme off-road'a çıkacak. Önce biz bir test edelim. E şöyle biraz sağlamlık testi yapalım malzemeye.
Biraz daha, biraz daha.
Evet. Malzeme gerçekten çok şık. İster beni taşıyın, ister buraya lastik koyun. Yani offroad lastiği. İsterseniz de buraya malzeme koyun. Yani malzeme her türlü şeyi taşıyacaktır. Yeter ki iyi bir şekilde muhafaza edin. Buraya ışıklar falan yapıp takılırsa eğer onlar da gerçekten çok şık olur. Çakar ya da seksen santim ledler gibi. Şimdi sürgülü kapağımıza geçelim.
Evet, sürgülü kapağımızda iki tane aşama var. Şimdi aşağı ineyim. Kırmızı halatı çektiğimiz çekmemiz gerekiyor. Önce bu birinci kademesi. Bu da ikinci kademesi. İki tane kademesi var dedik. Siyah çekiyoruz kendimize doğru. Ma- şey malzememiz kapanıyor. Kırmızıyı sadece şöyle çekip birazcık basmış olmamız yeterli. Malzememizin hemen burada ipi var. Yani ipe uzanmanıza gibi bir gerek kalmıyor. Orada, orada sabitlemesi var. Bu arada malzeme yüzde su geçirmez diye hiçbir şekilde bir kaydı yok. Geçirecektir muhakkak ama bu minimum şekilde geçirecektir. Her tak, bütün taktığımız malzemenin hepsi A plus malzeme. Yani bize göre A plus. Biz elimizden geldikçe en iyisini takmaya çalışıyoruz. Yeter ki müşterimiz de okey dediği takdirde. Size hemen şimdi bagaj kaplamasını da göstereyim. Off-road aracıdır bu. Yani sert davranmak lazım. Bazı şeyleri kapatırken sert davranacaksın. Burada bagaj kaplamamız var. Gene A Q M markanın arka tamponu var. Bu tampon yaklaşık bir altı aydan beri var. Ben çok beğeniyorum bu arka tamponu. Ayrıca burada iki tane delicimiz var. Ledlerimiz. G vitesi bağlayacağız bunları. G taktıktan sonra burada ışıklar yanacak. Zaten plaka ışıklarımız her tamponda mevcut. Ve ekstradan bu araca da arka tamponda burada ayak basmak için yer yapmışlar. Bence çok başarılı. Hoppa. Yani merdiven gibi bir şey yapmışlar bence. Çünkü yeri gelecek, hatta çoğu zaman şöyle olacak. Buraya ayak basma yerini kullanamayacaksınız. Çünkü bu açıkken orayı kullanmak mantıksız oluyor. Ama buradaki basamağı kullanırsanız eğer her şey çok rahat bence. Evet. A Q M'in yine S on demirini taktık. Sürgülü kapağımızı taktık. Bagaj kaplamayı taktık. Arka tamponumuzu taktık delicilerle beraber. Zaten F yüz ellinin arka çamurlukla stoplarını taktık. Denetimler biraz üzerinde kalsınlar. Daha sonra sökeceğiz. Elektrik bağlantısı yaptıktan sonra arkayı komple bitirmiş olacağız. Geri kalan işlemleri ön taraf sizlerle beraber zaten devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüntü böyle.
Mak Tuning'den tekrardan merhabalar. iki bin on üç model Ford Ranger T altı kasa kodlu aracımızın F yüz elli görünümü ve bütün yapılan ekstra işlemleri tamamlanmıştır. İlk başta anlatacak olursak kaputumuz, ön iki çamurluğumuz, farımız, panjurumuz, ön tamponumuz tamamıyla iki bin yirmi üç model F yüz elli geniş görünümü oldu. Farlarımız animasyonlu. Hemen panjurumuzun arkasına dört modlu çakarımızı ekledik. Tavanımıza L E D moon vizörümüzü ekledik. F yüz elli kısa tip aynalarımız eklendi. Jant lastikler gösterelim Kadir istersen. yirmi inç jant lastik ve yirmi beş santim yükseltme yapıldı arabaya. A Q M yan basamaklarımız eklendi. Safari kapı kaplamalarımız eklendi. Arka kısma geçelim. Aracımıza ekstra olarak komple ön cam dahil cam filmi yapıldı. İleri alabilir miyiz aracı? Aracın bütün detayları rengi kombinlemek için parlak siyah olarak boyadık. A Q M roll barımız eklendi. Safari marka sürgülü kapağımız, Ford yazılı bagaj kaplamamız. Arka çamurluklarımız değişti. F yüz elli iki bin yirmi üç görünümü oldu. Geniş tip stopumuz değişti ve A Q M demir arka tamponumuz eklendi aracımıza. Aracımız dolular dolusu bir şekilde müşterimize teslim edilecek. F yüz elli geniş görünümün bütün detayları zaten Kadir Ustam da sizlere anlatmıştır bütün hepsini. Geri kalan bütün her şeyi sizlere bırakıyoruz.